Merhaba değerli kardeşlerim, Nur'a Yöneliş programımızda bir kez daha karşınızdayız inşallah. Bugün Allah'ın izniyle kesin bir bilgiyle iman etmekten ve derin iman sahibi olmanın öneminden ve ayrıca Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin hikmetli sözlerinden, tefekkürlerinden bahsedeceğiz. Önce isterseniz kesin bilgiyle iman etmek ne demek onu biraz açıklayalım. Kesin bilgiyle iman, hiç şüphe duymadan o an etrafında gördüğü, konuştuğu şeyler kadar gerçek olduğuna emin olarak Allah'ın varlığına, birliğine, kıyamet gününe, cennetin ve cehennemin varlığına iman etmek demektir. Kesin bilgiye dayanan bir iman, kişinin her hareketini, hayatının her anını sadece Allah'ı hoşnut edecek şekilde geçirecek bir vicdana yöneltir. Kur'an'da kesin bir bilgiyle iman şu şekilde geçer. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Bu Kur'an, insanlar için basiret, nuruyla Allah'a yönelten ayetlerdir. Kesin bilgiyle inanan bir kavim içinde bir hidayet ve bir rahmettir. Kesin ve derin bir iman ancak Allah'a her an koşulsuz bağlı kalmakla, hiçbir şart ve ortamda onun beğenmeyeceği bir davranış sergilememekle, Allah'ın yarattığı kaderi, ondan gelen her şeyi hep güzel ve hayırlı görmekle, hayatın geçici heveslerine ve şeytanın aldatıcı vaatlerine aldanmamakla ve bunlar karşısında bir an bile tereddüte düşmemekle kazanılabilir inşallah. Önümüze çıkan seçeneklerde her zaman Allah'ın rızasını tercih etmek, her şartta Allah'a yönelip yalnızca Allah'a rağbet etmek çok asil ve güzel bir tavırdır. Allah Kur'an'da bizleri yalnızca kendisine rağbet etmeye çağırır. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Şu halde boş kaldığın zaman durmaksızın dua ve ibadetle yorulmaya devam et ve yalnızca Rabbine rağbet et. Derin bir imana kavuşmak için gösterilecek çaba çok güzel bir ibadettir. Bu değerli çaba bütün hayatımızı kapsar. Gönülden Allah'a yönelen her mümin gözünü açtığı andan itibaren Allah'a yaklaşma isteğini ve çabasını göstermeye başlar. Uyanır uyanmaz Allah'a bize can verdiği için ve yeniden uyanmayı nasip ettiği için şükrederiz. Bu şükür sürekli olarak devam eder inşallah. Mümin güzel ahlakını Allah'ın izniyle gün boyu korur, nefsine ağır gelen bir konuda nefsine kapılmaz ve Allah'ın rızasına uygun davranışı sergiler. Her an Allah'a sadık kalır ve durmaksızın Allah'ı anar. Onun nimetlerini düşünür ve anlatır inşallah. İman etmiş bir mümin namaz kılmasının, oruç tutmasının ve diğer ibadetlerini yerine getirmesinin yanı sıra derin bir tefekküre de sahip olmalıdır. Kur'an'da dikkat çekilen göklerdeki ve yerlerdeki yaratılış delilleri üzerinde hakkıyla tefekkür etmek, düşünmek, müminin derin bir imana sahip olmasına, yani kesin bir bilgiyle iman etmesine vesile olur.
Kur'an'da kesin bir bilgiyle iman edenler için yeryüzünde ve insanın kendi nefsinde deliller olduğu haber verilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Yeryüzünde kesin bir bilgiyle inanacak olanlar için ayetler vardır. Ve kendi nefislerinizde de yine de görmüyor musunuz? Kesin bilgiye dayalı derin bir iman, insanın Allah korkusunun artmasını, dolayısıyla Allah'ın emir ve yasaklarını daha bilinçli ve titiz bir şekilde yerine getirmesini sağlar. Allah Kur'an'da iman edenlere kendisine yaklaştıracak vesile aramamızı bildirir. İman hakikatleri de müminlere Allah'ın varlığı ve sıfatları hakkında daha derin bir anlayış ve Allah'a daha fazla bir yakınlaşma sağlayan vesilelerdir. Mesela Allah'ın yarattığı canlıları incelememiz, onlardaki mükemmel yapı ve sistemleri gözlemlememiz ve bunlar üzerinde düşünmemiz Allah'ın sonsuz ilmine ve gücüne daha yakından şahit olmamızı sağlar. İnsan bedenindeki muhteşem yapıları öğrenen bir kişi Allah'ın varlığının ve sanatının açık delillerini görebilir. Kendi vücudu dahil her şeyin Allah'ın eseri olduğunu ve her an Allah'ın kontrolü altında bulunduğunu anlayabilir. Aynı zamanda aczini fark ederek Allah'a daha da yakınlaşır. Allah'a duyduğu bu yakınlık nedeniyle Allah'ın rızası ve rahmetini kazanmaya daha fazla yönelir. Mesela önceden boş geçirdiği zamanlarını artık Allah'ın rızasını daha çok kazanmaya ayırır ve ibadetlerini daha şevkli bir şekilde yerine getirir. İman hakikatleri yüzeysel ve taklidi bir imandan tahkiki, yani kesin bilgiyle sarsılmaz ve kuvvetli bir imana geçişe vesile olur inşallah. Eserlerindeki derin imani tefekkürleri ve hikmetli anlatımları ile iman edenlere yol gösteren büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatlarını çok hikmetli bir örnekle açıklayarak onun üzerimizdeki lütfunu şöyle hatırlatır.
Hikmet ve adıl içindeki Rahman-ı Rahim ve Hak Azami en geniş bir dairede görmek istersen şu temsile bak. Nasıl ki bir orduda dört yüz muhtelif taifeler, değişik gruplar bulunduğunu farz ediyoruz ki, her bir taife, grup, beğendiği elbiseleri ayrı, hoşuna gittiği erzakı ayrı, rahatla istimal edeceği, rahatlıkla kullanabileceği silahları ayrı ve mizacına, yapısına deva alacak ilaçları ayrı oldukları halde bütün o dört yüz taife, grup ayrı ayrı takım, bölük, tefrik edilmeyerek, ayrımı gözetmeden belki birbirine karışık olduğu halde onları kemali, mükemmel, şefkat ve merhametinden ve harikulade iktidarından, kudretinden ve mucizane ilim ve ihatasından, gözetiminden ve fevkalade adalet ve hikmetinden misilsiz, eşi benzeri görülmemiş bir tek padişah onların hiçbirini şaşırmayarak, hiçbirini unutmayarak bütün ayrı ayrı onlara layık, uygun elbise, erzak, ilaç ve silahlarını muinsiz olarak yardımcısı bulunmaksızın bizzat kendisi verse, o zatın acaba ne kadar muktedir, kudretli, müşfik, adil, kerim, kerem sahibi bir padişah olduğunu anlarsın. Çünkü bir taburda on milletten efrat yani fertler bulunsa, onları ayrı ayrı giydirmek ve teşhis etmek çok müşkül olduğundan bil mecburiye ne cinsten olursa olsun bir tarzda tek tip üzere teşhis edebilir. Müminlerin dünya hayatına bakış açıları olaylara gaflet perdesinin ardından bakan bazılarına oranla çok farklıdır. İman edenler için dünya hayatı her saniyesi birbirinden detaylı sürprizlerle, iyiliklerle, güzelliklerle, hayır ve hikmetlerle dolu bir yaşamdır. Allah'ın sonsuz güzel ahlakının ve eşsiz üstünlükteki sıfatlarının tecellilerinin hayatımızın her yanını sarmış olması, her anımızı derin bir heyecan ve coşku içerisinde yaşamamıza neden olur. Her an Allah'ın bizler için yarattığı bir başka güzelliği fark etmenin, Allah'ın rahmetinin tecellilerini görmenin neşesini ve sevincini tadarız. Bu iman etmeyenlerin hiç bilmedikleri ve mahrum oldukları çok büyük bir dünya nimetidir. Allah her an insan için ancak akılla, imanla ve vicdanla fark edilebilecek birbirinden güzel ve detaylı sürprizler, güzellikler yaratır. Ancak iman gözüyle bakan kimselerin görebileceği bu olaylarla Allah bizlere yakın takibini hissettirir. Bu yakınlığı hissetmek mümin için çok büyük bir haz ve büyük bir lütuftur. Bazen insanın aklından geçen günlük ve sıradan gibi görünen bir olayın gerçekleşmesi, bazen de dua ile istediği bir güzelliği hiç tahmin edemeyeceği şekilde karşısında bulması, güzel tevafuklarla karşılaşması insan için çok büyük nimet, tefekkür ve Allah'a yakınlaşmasına vesiledir.
Kimi insanlar çok fazla nimet ve güzellikler içerisinde yaşadıkları halde bu nimetlerin Allah'ın kendilerine bir ihsanı olduğunu gereği gibi düşünmezler. Oysa sonsuz merhamet sahibi olan, çok esirgeyen, çok bağışlayan Rabbimiz insanlar için lütfedip her an sayısız rızık, güzellik ve konfor yaratır. Bazı insanlar ise bu nimetlerin var olmasını ve kendisine sunulmuş olmasını gaflet hali içerisinde sıradan bir olay gibi görür. Bu kişiler güzelliklerden zevk alamadıkları gibi nimetler elinden gidene kadar bunların birer lütuf olduğunu fark edemezler. Güzel bir şeyin insana zevk verebilmesi için kişinin bu güzellikleri takdir edebilecek bir anlayışa sahip olması gerekir. Mesela bir çiçeğin yapraklarındaki kusursuz dizilimi, muhteşem renklerini, kokusunu, yumuşaklığını fark edebilmesi, daha önemlisi bu benzersiz güzelliğin büyük bir nimet olarak var edildiğini anlaması için derin ve kesin bir bilgiyle iman etmesi şarttır. Düşünme yeteneği insana dünya hayatında verilen en büyük nimetlerden biridir. Çünkü insan ancak düşünerek Allah'ın sonsuz gücünün, kainattaki kusursuz sanatının farkına varır. Yalnızca düşünen bir insan dünya hayatındaki, dünya üzerindeki her ayrıntının pek çok hikmetle yaratıldığını, ölümün yakın olduğunu ve dünya hayatında yerine getirmesi gereken bazı sorumlulukları olduğunu kavrar. Kur'an'da pek çok ayette ancak düşünen insanların öğüt alabileceği, Allah'ın varlığının delillerini ancak onların görebileceği bildirilir. Kur'an'ın indiriliş amaçlarından biri, kovulmuş şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Bu Kur'an ayetlerini iyiden iyiye düşünsünler ve temiz akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Ayetinde haber verildiği gibi insanların ayetler üzerinde iyice düşünmeleridir. Allah, Kur'an ile insanlar üzerindeki sonsuz rahmetini, iman edenlerin mutlak dostu ve yardımcısı olduğunu ve samimi duaya kesin olarak karşılık vereceğini bizlere bildirir. Dolayısıyla inanan bir kimse zaten hayatı boyunca Allah'ın kendisi için yarattığı rahmet tecellilerinin sürekli olarak şuurundadır.
Sıkıntı ya da zorluklarla bile karşılaşsa tüm bunların kendisi için özel yaratılan güzellikler olduğunu bilir. Ancak Allah bu konuda bu kadar kesin ve sağlam bir inanca sahip olan bir kimsenin dahi ülfetini kıracak, onu hayrete düşürecek ve şahit olduğu olağanüstü yaratılış karşısında büyük bir iman coşkusuna kapılmasını sağlayacak özel tevafuklar, güzellikler ve detaylar yaratır. Mümin bu olayların her birinde Allah'ın sonsuz rahmetinin, sonsuz sevgisinin, kullarına olan yakınlığının ve sıcak bağlantısının tecellilerini görmenin verdiği derin heyecan ve hazlarını tadar. Tüm ruhu ve bedeni Allah aşkı, Allah sevgisi ve tutkusu ile kaplanır. Allah'ın sonsuz kudretini, Rabbimizin her şeye kadir, sonsuz seven ve sonsuz merhametli olduğunun tecellilerini gördükçe Allah'a olan yakınlığı daha da artar. Müslümanın böyle bir iman coşkusu yaşaması için illaki çok büyük olaylara şahit olmasına ya da çok benzersiz nimetlerle karşılaşmasına da gerek yoktur aslında. Bazen çok sıradan ama çok istenilen bir şeyin tam aklından geçirdiği anda kişinin karşısına çıkması, bazen merak ettiği bir konunun cevabının tam o anda kendisine duyurulması ya da bir an için canının çektiği bir yiyeceğin hiç umulmadık şekilde kendisine ikram edilmesi gibi küçük ve önemsiz gibi görünen olaylar da gerçekleşebilir. Olayların kendisi belki o kadar önemli değildir. Ancak yaratılan bu tevafukların mümin için taşıdığı anlam çok büyüktür. Çünkü bunlar Allah'ın sonsuz hakimiyetinin, sonsuz şefkatinin, her an kullarıyla birlikte olan, her şeyi gören, her şeyi bilen ve duyan olduğunun birer tecellisidir. Ve bu detayların her biri Allah'ın kendisini çok büyük bir aşk ve tutkuyla seven kullarına olan yakınlığını, onlara hissettirmek için yarattığı sürpriz güzelliklerdir. Ve işte bu büyük gerçeğe şahit olmak da müminler için çok derin heyecanlar oluşturur ve Allah'a olan yakınlığı arttırır. Çevremizdeki insanlara sorsak birçoğu hayatı belirli bir monotonluk içerisinde tarif eder. Yaşamın rutin gelişmelerinden ve klasik beklentilerinden ibaret olduğunu anlatır. Yaşadıkları eksikliklere de güzelliklere de alışkanlık gözüyle bakarlar. İyi ya da kötü hemen her şeye çok hızlı bir şekilde uyum sağlarlar. Hayatlarına giren güzellikler, yenilikler ya da iyilikler karşısındaki heyecanlarını adeta yitirmiş gibidirler. Tüm bunları hayatın doğal akışı içerisinde zaten olması gereken sıradan gelişmeler olarak gördükleri için bunlardaki olağanüstülükleri ve sıra dışı güzellikleri fark edemezler. Allah bu kimseleri dünya hayatında bütün güzellikleri ve zevkleri tüketip yok edenler olarak bildirir. Oysa Allah insanı sayısız güzellikler ve harikalıklarla sarıp kuşatmıştır ve her birinin ardında pek çok hayır ve hikmet gizlidir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ile de bu gerçeği şu şekilde anlatır.
Ülfet ve adat ve yeksenatlık yani monotonluk perdeleri altında harika hakikatler gizlenir. Şu kainatı idare eden zat, Allah her şeyi nizam ve mizan içinde muhafaza ediyor. Nizam ve mizan ise ilim ve hikmet ve irade ile kudretin tezahürüdür. Her şeyin sanatında nihayet derecede, en üst derecede intizam bulunması gösterir ki nihayetsiz bir hikmet ile iş görülüyor. Üstad Hazretlerinin de belirttiği gibi yaşamın her anına hakim olan düzen ve kusursuzlukta büyük bir sanat ve hikmet vardır. Ancak bunu yalnızca iman edenler, Allah'a içten yönelenler ve olaylara hikmet gözüyle bakabilenler gereği gibi takdir edebilirler. Baktıkları her şeyi Allah'ın yarattığı nimetler olarak gören derin iman sahiplerinin üzerinde ülfet ve gaflet perdesi oluşmaz. Her nimete karşı bitmek tükenmek bilmeyen bir heyecan ve coşku duyarlar. Derin iman, Müslümanı ahlaken çok güzelleştirir, üzerindeki unutkanlık ve gafleti yok eder. Müminin bilincini, imani şevkini ve iradesini canlı tutar ve sürekli olarak Allah'a yönelip dönmesini sağlar. Derin iman, yarattığı nimetler için müminin Allah'a olan şükrünün artmasına vesile olur. İmanda derinlik, samimiyeti, ihlası ve Allah'a olan yakınlığı da arttırır. Değerli kardeşlerim, Allah bizlerin dostu, yardımcısı ve koruyucusu olduğunu, sığınıp yardım dileyebileceğimiz tek mutlak güç olduğunu hiç aklımızdan çıkartmamamızı istiyor. Bizi hayatta tutan, anam bizi koruyup kollayan, sevgisinin, merhametinin tecellilerini bizlere gösteren, bizleri sayısız nimetlerle rızıklandıran, yalnızca Rahman ve Rahim olan, kudret sahibi olan Allah'ımızdır inşallah. Allah'ın izniyle bir programımızın daha sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek Allah'a emanet olun, hoşça kalın.